Bana ilacını söyle, sana ne yemeyeceğini söyleyeyim. Birçok ilaç türü farklı besinlerle tepkimeye girerek hayati risk oluşturuyor. Sevgili seyirciler, hangi ilacı kullanırken neleri tüketmemeliyiz? Bu aldığımız ilaç kadar önemli. Beslenme diyet uzmanı Melis Torluoğlu Aktüel'de konuğum, hoş geldiniz.
Merhabalar Emre Bey, hoş bulduk.
Yani ilaçları alıyoruz, iyi gelecek diye alıyoruz. Evde de aman şunu yiyeyim, kendimi iyi hissedeyim diye her ağzımıza attığımız aslında besin bizim için bir risk oluşturabiliyor. Malum şimdi havalar biraz bir öyle bir böyle. Bir güneş açıyor, ardından bugün İstanbul'da özellikle çok soğuktu, yağmur vardı, bir ara dolu görüldü.
Maalesef.
Bu havalar özellikle tekrar grip olmak için, soğuk algınlığı için birebir. Ve ne yapıyoruz? Doktora gitmek yerine daha önce dolaplarda sakladığımız antibiyotikleri içiyoruz mesela. İsterseniz antibiyotiklerle başlayalım. Ama doktorların önerdiği antibiyotiklerle. Onların çoğu da zaten artık önermiyor ama bazı durumlarda alınması gerekebiliyor.
Evet.
Mesela antibiyotikle neleri tüketmememiz gerekiyor?
Sizin de söylediğiniz gibi artık çoğu kimse arkadaşından, komşusundan, bir tanıdığından duyduğu ilaçları almaya çok eğilimli ve bunu doğallıkla yapabiliyor. Halbuki ilacın tepkimeye nasıl girdiğini vücutta, hangi besinlerle iletişime girdiğini, hangi besinlerle etkileştiğini ya da etkileşmediğini bilmek çok ayrı bir şey. Bunun için bir uzmandan kesinlikle yardım alınması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi antibiyotiklerle başlayacak olursak, evet bütün kış belki kutu kutu kullandık ama çoğu kimse süt ve süt ürünleriyle birlikte alınmaması gerektiğinden bir haber kullandı maalesef. Antibiyotik kullanırken süt, yoğurt, ayran gibi süt ve süt ürünlerini 2 saat öncesinde ya da sonrasında kesinlikle tüketmiyoruz. Tükettiğimiz zaman maalesef antibiyotiklerin etkisini azaltabiliyor.
Yani bir antibiyotik aldım, bir de ılık bir süt içeyim, üstüne de biraz bal dökeyim ya da salep yapayım kendime dediğimiz zaman aslında kendimize iyilik değil, kötülük yapmış oluyoruz, öyle mi?
Şimdi suyla aslında ilaçların alınması gerekiyor ama çoğu kimse sıcak, sıcak içeceklerle, asitli içeceklerle, kimi zaman süt ve ayranla birlikte ilaç tüketmeyi deniyor. Kesinlikle ve kesinlikle ilaçların sadece bol suyla içilmesi gerektiğini hiçbir zaman unutmuyoruz. Ve bu gripin ve soğuk algınlığının yoğun olarak görüldüğü bu dönemde antibiyotik kullanacağımız belirli bir saat vardır. Bunun saatini geçirmemek gerekiyor. Bu saatin 2 saat öncesi ve ilaç alacağımız saatin 2 saat sonrasında kesinlikle süt, yoğurt, ayran gibi hatta sütlü tatlılar belki tüketmemekte fayda var.
Sadece grip değil, değil mi? Soğuk algınlığı değil, hipertansiyon, kalp hastaları, Şimdi birçok hipertansiyon ilacı alan vatandaşımız var değil mi? Ülkemizde de artık çok yaygın bir şekilde görülüyor. Özellikle dengesiz beslenmeden kaynaklanan bir takım nedenlerden dolayı. Hipertansiyon ilacı alan hastalar neleri bu ilaçlarla birlikte tüketmemesi gerekiyor?
Şimdi hipertansiyon tanısı konulduğu zaman öncelikle dahiliye uzmanları ve endokrinologlar belirli bir reçeteye bağlı olarak kişilere ilaç veriyorlar. Fakat bu ilaçla birlikte çoğu zaman hangi besinin tüketilip tüketilmemesi gerektiği gözden kaçabiliyor. Biz hastanelerde böyle bir ilaca başlıyorsa birey, diyetisyenler olarak onlara greyfurt ve greyfurt suyu tüketmemeleri konusunda bilgilendirmeler yapıyoruz. Çünkü tansiyon ilacı ile birlikte tüketilen greyfurt ve greyfurt suyu ilacın çok hızlı bir şekilde kana karışmasını ve bu şekilde ilaç zehirlenmelerini tetikleyebiliyor. Taşikardi ve bradikardi dediğimiz kalp hızında artışlar ya da düşüşlerle birlikte kendini gösterebiliyor. Hatta ilaç zehirlenmelerine ve ölüme kadar götürebilen vakalar da literatürde var.
Bu arada portakalla greyfurt'u çok karıştırıyoruz değil mi? Yani greyfurt'ta olan şeyler portakalda sanki hepsi ikisi birden sadece bir C vitamini musluğuymuş gibi davranıyoruz ama greyfurt'un ayrı özelliği var, portakalın ayrı özelliği var.
Bütün narenciye grubunu aslında portakal, mandalina, limon, greyfurt çoğu zaman ayırt etmeden kullanabiliyoruz ama greyfurt özel olarak ince bağırsakta bir enzim sistemini inhibe ederek, yani çalışmasını engelleyerek ilacın kanda müthiş bir şekilde hızla artmasını sağlıyor. Bu da ilaç zehirlenmelerine neden oluyor.
O zaman greyfurt bütün ilaçların hızla kanda ilerlemesine neden oluyor. Yani sadece hipertansiyon için değil. Özellikle alerji ilaçları alındığı zaman da değil mi? Vücutta bir bitkinlik yarattığı söyleniyor. Greyfurt'un özellikle.
Greyfurt ve evet şimdi bahar geldi, çoğu kişi alerjik ilaçlar kullanmaya başladı. Alerjik ilaçlar dediğimiz antihistaminik grup ilaçları kullanan bireylerin kesinlikle ve kesinlikle greyfurt ve greyfurt suyu tüketmemeleri gerekiyor. Çünkü yapılan çalışmalar greyfurt etkilerinin vücutta 24 saat sonra bile var olduğunu, yani hani şimdi içtim greyfurt suyumu, 2 saat sonra tansiyon hapımı ya da alerji hapımı içerim gibi bir mantıkla kesinlikle ilerlememeleri gerekiyor. Dediğim gibi 24 saat süreyle greyfurt maalesef vücutta etkisini sürdürmeye devam ediyor.
Bu portakal suyu içer mi? İçebilir mi?
Portakal suyu olabilir ama greyfurtu ayrı tutuyoruz.
Şimdi bir de çok bir böyle sarımsak deriz ya, sarımsak yiyelim, her dakika sarımsak yiyelim, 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 bir bağışıklığı güçlendirir.
Hı hı. Hı hı.
Tamam, belki bir yere kadar doğru ama ilaçlarla birlikte sarımsağı almak o da hayati risk taşıyabiliyor değil mi?
Hı hı.
Hangi ilaçlarla mesela?
Sarımsak evet çok faydalı, birçok özelliği var. Bitkisel olduğu için özellikle çok zararsız görülüyor. Ama sarımsağın her şeyden önce bir kan sulandırıcı özelliği var ve kan sulandırıcı ilaç kullanan bireylerde tehlike taşıyor. O yüzden özellikle işte antikoagülan dediğimiz kan sulandırıcı grubu ilaçları kullanan bireylerin sarımsaktan uzak durmaları gerekiyor. Ve bununla birlikte aynı zamanda kan sulandırıcı ilaç kullanan bireylerde potasyumdan zengin dediğimiz koyu yeşil yapraklı sebzelerin tüketme sıklığına, yani ıspanak, brokoli, lahana, semizotu, bunlar hep yeşil yapraklı sebzeler ve bu tür kaynaklar çok zengin özellikle potasyumdan. O yüzden bunları kullanırken sıklığı ve miktarı doğru ayarlanmalı. Hiç tüketmeyin kan sulandırıcı ilaç kullanırken demiyoruz ama kesinlikle ve kesinlikle miktarı ve sıklığına dikkat ederek bir uzmandan yardım alarak düzenlemekte fayda var.
Ne kadar riskli olduğu konusu kişinin bünyesine göre değişiyor galiba değil mi? Şimdi bir baş sarımsağı tabii ki yoğun bir kan sulandırıcı ilaçla birlikte aldığımız zaman vücutta kötü etkilerini hemen hissedebiliyoruz.
Hı hı.
Ama nedir bunun şeyi? Mesela bir iki tane diş sarımsaktan herhalde bir şey olmaz gibi geliyor bana.
Hı hı. Yani kişi her öğünde sarımsak veya sarımsaklı bir gıda tüketmiyorsa problem değil. Tek bir öğünde sarımsaklı bir yemek tüketilebilir, sarımsak ilave edilmiş bir yoğurt tüketilebilir. Ama hani bunu evet dediğiniz gibi bir baş civarında tüketmek çok yoğun bir şekilde gıda alımı olacaktır ve ilaçlarla etkileşeceğini söyleyebiliriz.
Ya da koca koca 2 litrelik greyfurt suyu içeceğimize değil mi? Küçük bardak bir şeyle belki idare edebiliriz.
Evet, aynen öyle.
Bir de antidepresanlar, yani çok günümüzde artık çok yaygınlaşmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü özellikle ülkemizde yapılan araştırmalarda dünyanın önde gelen ülkeleri içerisinde yer alıyoruz mutsuzluk konusunda.
Hı hı. Hı hı.
Antidepresan kullanımında inanılmaz bir artış var ve reçetesiz kullanma konusunda da bir artış var.
Hı hı. Maalesef.
Çünkü doktora gitme alışkanlığımız maalesef edinilmedi ve bir bakıyoruz antidepresan kullananlar listesinde başları çekiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama antidepresan kullanırken de uzak durmamız gereken bazı besinler var değil mi? Öncelikle hangileri?
Şöyle antidepresanların aslında skalası çok geniş. Ama tabii ki spesifik olarak çalıştıkları uzmanla birlikte bunları belirlemekte de faydası var. Ama biz genel anlamda bunları özetleyecek olursak antidepresan kullanan bireylerin bir kere alkol konusunda çok dikkatli olmaları gerekiyor. Bazı antidepresanlar yoğun bir şekilde alkolle etkileşirken bazıları etkileşmiyor ya da bu kişinin bünyesine göre, metabolizmasına göre de değişiklik gösterebiliyor.
Bizim tiraminden zengin dediğimiz bazı besinler var. İşte bu şarap olabilir, bira olabilir, eski tip kaşar peyniri ya da eski tip peynirler olabilir.
Mayalı besinler değil mi?
Evet, söylediğiniz gibi mayalı besinler olabilir. Bunlar tiraminden oldukça zengin olup antidepresan grupla çok çabuk etkileşebiliyorlar.
Yoğurt buna da dahil mi?
Yoğurdu buna dahil etmek çok acımasızca olur. Öncelikle antidepresanın grubunu belirleyip ona göre bir beslenme tedavisi önerilmesi gerekiyor. Çünkü şimdi antidepresanlarla yoğurdu bir araya koyup böyle bir mesaj verirsek çoğu kişi yoğurt yemeyi bile bırakabilir. Hani bu çok doğru olmaz. Öncelikle bir uzmandan fikir almak gerekiyor ama bu genel olarak bizim söylediğimiz antidepresanların etkileşim mekanizması ve etkileştiği gıdaları bize gösteriyor.
Bu liste içerisinde benim gördüğüm kadarıyla tavuk da var ve dana ciğeri de var.
Aynen öyle. Tavuk ve dana ciğeri de öyle.
Ya yazık değil mi şimdi antidepresan tedavisi gören insanların tavuktan ve dana ciğerinden mahrum olması?
Aynen. Yani yoğurt da böyle aynı şekilde. Tiraminlerle etkileşiyor mu? Antidepresan etkileşmiyor mu? Gerek prospektüs bilgisinden gerekse bir uzmana danışarak bu bilgiyi teyit etmekte fayda var. Aynı zamanda çoğumuz artık çay ve kahveyi sınırsızca içebiliyoruz çalışırken. Kaç fincan içtiğimizin bile farkında olmuyoruz. Ama bu tip çay ve kahve alımları antidepresanlarla birlikte kalp ritminde bozukluklar meydana geliyor. Aritmi dediğimiz durumu doğurabiliyor. Bunun için içtiğimiz çay ve kahve miktarına kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Günlük 3 ila 5 fincan çay ve kahveyi antidepresan kullanıyorsanız geçmemekte fayda var ama bu az önce bahsettiğimiz kimi bireyler 2 fincan çay ve kahveden sonra bile bu kalp ritim bozukluklarıyla karşılaşabiliyor. O yüzden bunun birazcık da kişiye bağlı olarak değerlendirmekte fayda var.
Galiba muzun da zararlı olduğu bazı ilaçlar var değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Özellikle idrar söktürücü kullananlar üzerinde fazla kullanıldığı zaman risklere yol açabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Bazı bayanlar maalesef ödem probleminden çok şikayetçi. Yine idrar söktürücüler de komşudan, akrabadan, eşten, dosttan duyularak kullanılıyor. Fakat bu durumun vücutta ciddi elektrolit farklılıklarına, ciddi su kayıplarına, elektrolit değişimlerine neden olacağı çoğu zaman unutuluyor. İdrar söktürücülerle birlikte vücuttan su ve sodyum atılıyor. Bu sayede vücuttaki potasyum miktarı artıyor. Potasyum miktarını, artmış potasyum miktarını yine potasyumdan zengin muz, kavun, kayısı, koyu yeşil yapraklı sebzelerle birlikte tetiklediğimizde kas kasılmalarında sıkıntılar yaşamaya başlıyoruz. Yine kalp ritminde problemler yaşamaya başlıyoruz. Böbreklerde bir takım problemler meydana geliyor. Bu çok üst üste giderse idrar sıklığı değişiyor. Bununla birlikte böbrek yetmezliğine kadar giden durumlar oluşabiliyor.
O yüzden kesinlikle idrar söktürücü kullanan kimselerin potasyumdan zengin dediğimiz muz, işte kavun, kayısı, brokoli, lahana, semizotu gibi koyu yeşil yapraklı sebzeleri tüketmemesinde fayda var.
Şimdi onu soracaktım.
Hı hı.
Önümüz yaz.
Hı hı.
Kavun karpuz sezonu başlayacak.
Hı hı.
Bir de yaza özel tabii ki üzümler var. Şimdi kavundan bahsettik, potasyum açısından zengin diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama kavun, karpuz ve üzüm özellikle yazın vazgeçilmez meyveleri.
Hı hı.
Bunlardan da uzak durmak çok zor.
Hı hı.
Ama hangi hastalık gruplarında olan kişiler bunlara çok dikkat etmeli?
Hı hı. Potasyumdan zengin eğer bir işte yeşil yapraklı sebzeler ya da kavun, kayısı kullanılıyorsa bir kere öncelikle kesinlikle kan sulandırıcı ilaç kullananların ve yine bu tip az önce bahsettiğimiz gibi antidiüretik yani su attırıcı, vücuttan su attırıcı ilaç kullananların bu meyvelere daha dikkatli yaklaşmaları gerekiyor. Yaz mevsiminin gelişiyle birlikte aslında meyveler de çeşitleniyor. Yani sadece kavun, karpuz değil, şeftaliler çıkacak, erikler yer alacak, kiraz, vişne. Aslında sadece tek bir meyveye bağımlı kalmayıp bunu çeşitlendirmekte fayda var diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Melis Torluoğlu. Tabii bütün bunları burada duyup hayata geçirmeden önce bir uzman denetiminde, değil mi, kontrollerinin sağlıklı bir şekilde yapılması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Mutlaka ilaç kullanmadan önce bir reçeteye sahip olması gerekiyor vatandaşlarımızın.
Hı hı. Hı hı.
Hele böyle hayati hastalıklarda zaten hiçbir vatandaşımıza kulaktan dolma hiçbir ilacı kullanmasını tavsiye etmiyoruz. Zaten hekimler de şiddetle karşı çıkıyorlar.
Kesinlikle.
Bu uyarılarınızı burada bize aktardınız ama mutlaka önce doktor kontrolünden geçip ardından sizin önerilerinize kulak vermeleri gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.